Samsun'dan Anadolu'ya bir güneş doğdu.
Sana söz atam, kurduğun cumhuriyeti, bıraktığın emaneti gençlerimizle birlikte sonsuza kadar yaşatacağız. Çünkü muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. 19 Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Yaşasın 19 Mayıs! Yaşasın 19 Mayıs! Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti!
Göz gözü görmüyor, hep pus. Takipteler, ses etme, sus. Bir vakit donmuştu beynim. Düzlükteyken bitmiş seyrim. Göz gözü görmüyor, hep pus.